Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DIZOKSI ile beraber Minecraft S M P'ye başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Ee, dur şunu kapat. Orayı şey yaparız. Tamam sen o ağacı kır.
Ben başladım bile.
Optifine de gelmemiş. Neyse tamam olsun.
Ben videomdayım valla.
Ben de videodayım.
Şimdi arkadaşlar S M P'de sadece ikimiz değiliz. Çato var.
Çato. O kim ya?
Çato ekip üyemiz arkadaşlar. Ee, hemen
Ben bu lavuk kim diyor.
bu lavuk kim amına?
Diyorlar. He.
Çato yazdık, a- görmüyor. Valizleri topla dedim. Ciddiye almadı beni.
Ben olsam ben de almazdım.
Yo, ciddiye aldı. Serhat.
Ben onları okuyunca ben utandım ya.
Çaktırma. Artı Berone Allah aşkına Driklane olması lazım. Arkadaşlar skin mikin sıkıntı şu an, onları düzenleyeceğiz bir ara da.
Ne diyorsun oğlum?
Serhat'ın yok ondan ne?
Neyim de ne?
Ondan ne, ne anlıyorsan ondanın yok.
Skin karakter karakter. Ne diyorsun lan?
<laughs>
Tamamdır. Üç tane taş kazdığımıza göre tahta kazmaya elveda. Zınk.
Şöyle iki dakika bir şurada. Nerede lan onlar?
Ben kayıt alıyorum değil mi?
Ben kayıttayım.
Almıyormuşum.
<laughs> Mal.
Almıyormuşum.
Bu ne lan, bu sunucu niye bu kadar laklı?
Evet almamışım ben.
Serhat.
Laglı mı?
He.
Ne var ya? Oo ben demir buldum.
Hayvanlar oyn. Hayvanlar oynuyor sonra ölüyor mu?
Senin pingin var.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Kap bak.
Yalan söylüyorsun.
Ben ben demiyorum vallahi oradakini.
Ben bay- bir maden bulayım. Oğlum pingim var lan, adamı öldürecektim. Ka kaç.
O be Aa, iki inventörü yok doğru olsun olmasın. Ya ver lan eşyalarını ya.
<laughs> Yok.
Demirleri almamış enayi.
Nasıl ya, gelmemiş mi? Gel gel.
He.
Gel gel. Canım. Aa! Aa! <laughs> Eşyalarımı ver, eşyalarımı ver o e.
Yo vermeyeceğim. Sen benimkileri vermedin.
O e ver. Bak oğlum, önemlileri bıraktım ben. Ver, gel buraya. Öldürmeyeyim götünü sike.
Ne bıraktın lan?
Demirini bıraktım lan. Ama
Yanlışlıkla o da.
Tamam gel crafting vereceğim.
Götüne sok.
Ya da gel gel. Baltanı da vereceğim.
Her şeyimi vereceğim benim. Kazmamı ver benim.
Verdim.
Yemeğimi, yünlerimi de ver. O e. Ver her şeyimi. Tamam. İç savaş başlamadan bitsin.
Al.
Eksik varsa eksik var burada. Benim envanterim daha dolu.
Ne var?
Odunlarımı ver. beş tane odunum vardı benim.
Odun.
beş tane odunum var.
Onlar benim.
beş tane var.
Orada bak, orada orada.
Heh.
Oradadır.
beş tane odunum var.
Bilmiyorum valla.
Nerede beş tane odunum?
Ne bileyim ben.
Tamam beş tane odunum ver lan.
Aa, odun yok bende ya. Bundan var. Bak.
Ondan hatta odun demişim. beş tane ver. O da benim, onlar benim. Ver lan beş tanesi.
Ya oğlum bende de on dört tane vardı ya.
Lan beş tane benim lan, ver lan.
üç, dört, beş.
Hı? Ayağından kaldı, defol git.
Ha, dur tamam canım az, canım az, canım az.
Saldırmıyorum ki.
Nasıl saldırmıyorum, vurdun ya.
Vurdum gittim. Bu arada ben videodayım ve senin bu rezilliklerin gözüküyor videomda.
Neylerim gözüküyor?
Videoyu açamama rezilliklerin var ya.
He.
Bunların hepsi benim videomda gözüküyor.
Ya kardeşim. Allah Allah, kısa yollarına baktım bayağıdır. Ben buldum.
Hemen X-ray'i açıyoruz. Görüyorsunuz X-ray'i açtım.
Oha hile var, videoda yapma be.
Bey mi? Ne bey lan?
Ne diyorsun oğlum, gebe mi?
Bey dedim, bey bey.
Yo demedim.
Tamam arkadaşlar, kömürü bulduk şimdi hemen hızlıca.
Ben de Optifine yok ya.
Bende var.
Ben de var. Ne?
<laughs> Şimdi arkadaşlar hemen şuradan ilk kömürümüzü alalım. Şöyle hemen meşalemizi yapalım. F. Lan!
Her çıkarttık ya.
Ha. Optifine açmamışız. Hızlı hızlı. Ha hızlı.
Güzel lan.
Gerçekçi değil, hızlı çalıştıracağım aga ben bunu. Agalarım mutlu artık. Agalarım, agalarım artık madeni görüyor.
Kalite. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Berat Orka, Orkan ne? Or, orman yangını başlatmış.
<laughs> Yok Berat Orkan kim kanki ya?
Görüyorsunuz orada bak. Bakın şurada
Öyle biri mi var bizim ekipte ama?
orman yangını başlatmış Berat.
Nereden anladınız ya?
Görüyorsunuz lan. Görüyoruz Berat. Bak gözümüzün önünde yapmış. Bak bir de lav, lava pool yapmış oraya ya.
Heh oldu.
Aga bende kalana bak.
Uğraş. Ne ya? <laughs>
Aga elmas buldum.
Aa,
Bir tane mi?
Berat bu kadar da belli etme ya.
Arkadaşlar X-ray'i kaldırdım bu arada videodan anlamasın diye.
Ne kullanıyor? Ne zaman kullandın lan?
Lan kullanmadım. <laughs>
Hayır hayır. Önce e, s- kaldırdım dedim videodan önce bir şeyler dedim.
Ya hayır kullandım, o görmesin diye videodan kaldırdım dedim dalgasına.
He yok ya. A plugins diyor.
Artık ayarla şunu da ya.
Bunu nasıl yapacağız ben bir şey anlamadım. Dur bir dakika.
Ya girdiğim yere tüküreyim ben ya. Ben buradan çıkacağım, beğenmedim burayı. Bir tane elmas bulmuş olabiliriz ama beğenmedim yani ortamı. Ortam benlik değil ya.
Evet tamam. Heh iç e, sunucuya girdim tamam kanka.
Tamam kanka, kankaya bakalım. Aynen paça.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar, karanlıkta kalın iki dakika.
Ah,
Patron, ışığı kapatma. Karanlıktan korkuyorum. Oğlum yarım saattir bütün bir sistem bilgilerim gözüküyormuş.
nasıl?
F üç açıktı yarım saattir.
Ne güzel.
Ben bu madeni istemiyorum. Alamadım ben. Onu, amına. Ben nereden girdim buraya ya? Çıkacağım buradan. Allah belasını versin böyle madeni.
Oğlum bekle ya.
Anasını. DIZOKSI nerede ya?
Ben O P'mi nasıl alacağım lan?
Kullanmazsan video sıkıntı yok, almayabilirsin.
Kullanmam da. Aa tamam operatör yazıyor bende. Yarıyor.
Arkadaşlar şimdi şuradan bir yemek alalım bir dünya. Koyunları öldürelim.
Demeye yarıyor.
Ney?
Az daha kendimi kilitliyordum. Az daha kendimi kilitliyordum.
<laughs> Mal ya.
Köy sandım lan şurayı.
yüz altmış bir megabayt olmuş oğlum, bu ne lan?
Oğlum server dolacak birazdan.
Ha yok lan, o depolama ya. Storage yazıyor. Ne, ne mi ya? Dur bakayım kaç.
RAM RAM kaç?
Nerede yazıyor ki o? Bakayım.
Bari var yüksek olsun ya. Ben yine madene girdim yanlışlıkla ya.
Arya'ya soralım. Bu neydi?
Ben yine madene girdim yanlışlıkla. Çıkacağım, yapmayacağım maden.
Kaç gigabyte RAM veriyor bedava?
Bedava bedava.
Beleş.
Oğlum ben Serhat'tan çok uzaktayım ya.
İstersen benim olduğum yerde kalabilirsin.
Yo ben mutluyum.
Oha, Felix deniyordun ya sen.
Ha yapamadım mı? dört gigabayt veriyordu.
O kırk gigabaytmış.
kırk gigabayt paralı veriyor ama.
He.
Babasının ye- şeyi miydi amına? Şöyle bir dünya yemek alayım da şuradan. Sonra ısıtacağım bunları. Tamam. Şimdi bal kapakları var orada.
dört gigabaytmış.
Bu dört gigabayt mı veriyor? Benim gördüğümü görüyor musunuz?
Hayır.
Tam yol ileri.
Arkadaşlar e, bir şeyler ekleyelim ya, değil mi?
Ney?
Shader ekleyeceğim ben.
Sen daha videoda bir dünya şey yapıyorsun. Videoda gözüküyorlar.
bir yirmi nokta bir max güzel shader'dı ya. Potato shader. Neredesin sen?
Ben böyle geziyorum şu an, gezgin gibiyim.
Ben de madene gireceğim şimdi ya.
İyi madenler.
İnşallah bur- burayı yağmalamazsın. Şu çok bir şey yok zaten de.
Nere?
Ben de hemen dağın tepesi bir tane. Orası benim yerim bir tane.
Ben bizim doğduğumuz yerle alakam yok şu an.
Ben oraya yakınım.
Ben ben bir bataklıktayım anasını satayım.
Yemeğim az benim ya.
Batak Ben bir bataklıktayım, beni duydun mu?
Benim çok az yemeğim var. Bataklık mı?
Ha vallahi.
Ora nere? Yakını görüyorum ben.
Vallahi ben gezerken
Niye? Uzağı görmek istiyorum ben ya. Çok yakın.
koruma bir bu. Keskinlik üç. Ateş topu o iki obsidyen. İpeksi dokunuş.
Ne? He, şeyi bulmuş.
Envanterim çok dolu ya. Ben
Şey diyeyim mi? Şu an benim video çok sıkıcı oluyor ama ben şimdi ev sandım ben orayı, nasıl ev sandım?
hiçbir şey yapamam.
Nasıl?
Ananı. Ben oradan bir şey almayı unuttum.
Ne almayı unuttun?
Altın bloğunu kırmayı unuttum gittim yerden.
Hah. Bakayım mı ne var?
Keskinlik üç.
Oo maşallah.
Ver şunu üstüme, ver şunu üstüme. Şunu da ver üstüme.
Elması da ver üstüne.
Aldım tabii oğlum. İlk önce onu aldım. <laughs> Hayır, yüzmeyi bıraktım yanlışlıkla. Canı yok he, canı yok.
Lan git. Larke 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 larke. Canım larke. Gelme gelme yapma. Git.
Canın yok değil mi lan?
Var.
Gel. Gel varsa, gel varsa.
Bitti.
<laughs>
Kanka tamam yeter. Kanka tamam yeter. Yeter tamam.
Seni öldüresim çok geldi. Suyun içinde böyle bam diye öldüreceğim seni.
Oğlum sen nasıl geldin öyle hızlı? Kanka yapma. Yapma vallahi bir
Aa, eşyaların gelmez, gelmez, gelmedi değil mi üstüme? Hiçbir şey gelmedi, tamam.
geldi, her şey geldi.
Hiçbir şey almadım. Vallahi hepsi orada. Bu gelmiş. Bu benim değil. Arkadaşlar Serhat deli bu arada. Deli raporu var. Bir dakika arkadaş, al. Ben al.
Geliyorum. Ya bak yine mi bu?
Zınk.
Allah.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu burada bitiriyorum. Bye bye.